Dostlarım kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Şimdi bu videomuzda vatozlarımızı topluyoruz. Pet Shop'a sahiplendireceğiz. 40 adet var. Ben ondan 43 tane falan topladım. İrilerini seçtim. Şöyle göstereyim. Burada bildiğiniz gibi 200 litrelik bir vatoz akvaryumum vardı şu ortadaki. Bunları sahiplendirici içinden seçtim. Biraz da dağıttım. Bu vatozları yakalamak sanıldığın aksine daha zor arkadaşlar. Bir sürü var içinde. Yavruları buradan topladım. Sonradan da şuraya koydum. Bakın görüyor musunuz? Vıngır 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 vıngır. Maşallah maşallah canlarım benim. Burada var 43 adet. Hepsi de dibindah gibi. <laughs> Bakın şimdi. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bunlar emek. Emek, emek, emek. Bunları topladık, büyütüyoruz. Ondan sonra da ne yapıyoruz arkadaşlar? Pet Shop'a sahiplendiriyoruz. Şimdi ben bunları bir güzel toparlayayım. Sonra Pet Shop'a götüreceğim. Üretimhanemin genel durumunu göstereyim dostlarım. Bakın burada lepisteslerim var. Burada erkekler bayağı bir büyüdü. Şuradan ışığı kapatsak nasıl olur? Heh. Evet, gördüğünüz gibi erkekler bayağı büyüdü. Dişiler büyüdü. Kendilerine geldi. İyi ki de dişi erkek ayrı yapmışım. Enerjileri yerinde bunların. Yani ondan sonra öteki vatoz erkeğimiz de burada. Bunları şey yapacağım. Havuza atacağım dostlarım. Havuzda bayağı bir güzel olaylar yaşayacaklar. Sonracıma bakın burada da mavi prenseslerim var. Ağzını doldurdular yine. Oo, 1, 2 tane, 3. Oo, ağzını yine doldurmuşlar. Hay maşallah diyelim. Burada da bebeklerim çok güzel. Yavrularım burada, burada, burada. Yani genel anlamda bayağı bir yavrum var. Şöyle göstereyim. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Buralar yavru dolu. Altta bir tane Japon'un bitkili akvaryumu. Şurası da boş. Sonra burada boylandırmaya çektiğim cikletle ya karışık sarı, mavi, beyaz, aros, portakal 6 çeşit balık var burada. Aratus çok yok burada ama ötekiler var. Sarı prenses, mavi prenses, beyaz prenses, portakal, avrat hepsi de var işte. Bakıyoruz. Burada da damızlık altı kendileme yetiştirdim. Bunu şöyle bir düşünüyorum. Bunların %99'u dişi dostlarım. <laughs> Kendime ayırdım bunları. Alttan yavru geliyor. Sürekli büyütmem lazım. Bakalım ne olacak. Elimizden geleni yapacağız. Aha, ağız dolu olanı buldum. Bakın 19 derecelik su da şu. Şu ağzı dolu arkadaşlar. Görüyor musunuz? Bakın küçücük balık ağzı dolu, hamile. Gösterdim ya, içim rahatladı. Bakın burada zaten güzel balıklarımız var. Canlarımız. Bak bu da kaçtı. Bu da yavru yapmış. Bu da ağzı dolu.
İnşallah bakalım daha da güzel olacak. Bir yaramazlık yok. Uğraşıyoruz. Hem hastaneye gidiyorum, eczacılık yapıyorum. Hem bak balıklara bakıyorum. Siz daha iyi biliyorsunuz, görüyorsunuz, anlıyorsunuz beni. Ha, gidişat güzel. Beyazlarımız var burada. Bunlar anaçlar olur. Güzel güzel ayırırız. Bu da kelebekler. <laughs> Çok küçük bunların abisi. Bunlar alttan gelen boy boy ayırdığım balıklar. Bunları da ayarlıyoruz. Bakalım ne olacak kardeşler. Böyle bakıyoruz. Hayvan sevgimiz var. Siz daha iyi biliyorsunuz beni. Hoppa. Tamam. Şimdi çok bekletmeden şunları bir poşetleyeyim. Güzelce paketleyeyim. Oo, nasıl kaçıyorlar. <laughs> Ağzını yediklerim. Paketleyeyim. Ondan sonra geleyim size dostlar. Hadi bakalım. Evet arkadaşlar, vatozları ayarladık. Şöyle göstersek nasıl olur? Hoppa. Bayağı da var. <laughs> Vatoz çılgınlığı. Evet. Gördüğünüz gibi şunu da açalım. Açtığımı güzel görünmedi ya. Kapatalım. Bayağı da yavrumuz var. Hayırlı uğurlu olsun. Yeni evlerine diyelim kardeşler. Hadi hareket edin bakalım. Şöyle gösterdim, biraz daha iyi anlarsınız. Bunların civarı 3, 3,5 o civarda, bazıları 4'tür. O civarda bir şey arkadaşlar. Şu anda kendi suyuyla koydum. İçine de hava bastım. Gönderime hazır. Hadi bakalım.